İyi akşamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü konumuz e, yarın oynanacak Trabzonspor Galatasaray maçı. Tabii ki biz Trabzonspor taraftarı olarak Galatasaray'ı yenmek istiyoruz. En azından bunun arzusu içerisindeyiz. Ama çok kolay mı? Bence çok zor. Ama e, Hatay maçı kadar zorlu geçmez. Hatay daha diri, daha toplu bir takımdı. Ama Hatay'daki sorun, bence maçı izledim. Hatay son vuruş tecrübesi yoktu. E Galatasaray diri olmasa bile, çok güzel futbol oynamasa bile son vuruşu affetmezler. Hele ki iki ay sonra iyileşen Falcao belki yarın ilk maçına çıkacak. Falcao kendini kanıtlamış bir topçu. E, yakaladı mı golü yapar. E, Feghouli de atıyor. Belhanda da atıyor. Arda Turan form tuttu. O da atıyor. Yani tecrübeli bir takımdan oluşuyor. E, gelelim Trabzonspor'a. Trabzonspor'un belli. E, Abdullah Avcı ile birlikte bir çıkışa geçti ama sadece skor anlamında çıkışa geçti. Futbol anlamında pek bir çıkışa geçmedi. E, ben Galatasaray maçında Abdullah Avcı'nın artık bir sürpriz yapacağını düşünüyorum maçı kazanma adına. E, Pereira'yı orta saha mı oynatır? Pereira'yı Ekuban'ın yokluğunda sağ açık mı oynatır? Yani bir şekilde bir varyasyonlar deneyip e, tutturup Galatasaray'ı yenmesi gerekiyor. Galatasaray yendiğimiz, yenildiğimiz takdirde hiçbir umudumuz kalmaz ama yenersek tekrar e, şampiyonluk konuşulmaya başlanır. E, yukarıdaki yerimizi, konumumuzu daha da ileriye çeker. Trabzonspor için çok iyi olur. Ama e, bu çok zorlu bir maç. İnşallah Trabzonspor alır. E, kadroya gelince e, geçen hafta Hatay'da oynanan kadroyu bozmaz ama Ekuban sakat diyorlar ve e, maç saatinde belli olacakmış. Ekuban'ın yokluğunda Yusuf Sarı oynatacak. E, bence Yusuf Sarı'yı oynatmaması gerekiyor. Herkes Yusuf Sarı diyor ama bence ilk yarı Ekuban yoksa Pereira Serkan yaparım sağı. Veya sağ açığa hiç beğenmesem de Kamil Ahmet'i koyarım. Çünkü e, Yusuf Sarı doksan dakika mücadele edecek e, yapıda değil. E, evet hızlı, çok koşuyor, çok iş yapıyor ama bence doksan dakikayı tamamlayamaz. Yusuf Sarı'yı ikinci yarı koyacağın. İkinci yarıda evet tam kırk beş dakika hiç durmadan koşar. E, Trabzonspor'a katkı sağlar diye düşünüyorum. Tabii ki bu Abdullah Avcı'nın e, görüşü. E, Trabzonspor E, iyi defans yapıyor. Defans hattı bence sol bek harici iyi. Marlon da e, vasat, orta, ne iyi ne kötü yani. Ne öldürüyor ne güldürüyor. E, ona rağmen Vitor Hugo çok iyi. Edgar çok iyi. E, ben gene de söylüyorum. Kimileri itiraz ediyor ama Edgar e, Lee defansı bozup orta sahanın göbeğine koyabilir bu maçta. Çünkü bunu Real Madrid yaptı. Barcelona dört beş maç yenildi. Pepe'yi on libero koydu. O maçta berabere kaldı. Ha, Edgar Ié'yi ön libero'ya koyarsın, yenilirsin. Bu sefer defansı niye bozdun derler. Ama bir risk almak lazım. Futbol biraz da risk oyunu. Bence Abdullah Avcı tecrübesini kullanarak e, bazı risklere girmesi gerekiyor. Tabii karşısında da daha tecrübeli Fatih Terim var. Ama e, gönlümüz Trabzonspor'dan yana. Yarın inşallah güzel bir futbol olur. Hakemleri konuşmayız. Çünkü Trabzonspor Fenerbahçe'ye yenildi. Hiç hakem konuşulmadı. Çünkü Fenerbahçe bileğin hakkıyla yendi bizi. Galatasaray da böyle yensin. Galatasaray'da biz alkışlayalım. Ee, biz futbolu böyle seviyoruz. Fenerbahçe Başakşehir maçındaki gibi hakem hataları olmasın. Hakem hatası diye de bir şey yok. Hakem katliamı. Sen VAR'da Gustavo'nun pozisyonu kırmızı kart veremiyorsan bırakmak lazım bu hakemliği. Futbolu daha kirletmeyin, kötülemeyin. Biz futbolu seven, seyreden insanlarız. Başka herhangi bir şekilde bir hobimiz, bir etkinliğimiz de yok. Bir futbol izleyebiliyoruz. Başka da e, yapacak çok bir şey yok. Çünkü bizim e, gelen yerimiz belli, yurdumuz belli. Yani çok bir aktivite yapacak insanlar değiliz. Evimizden işe, evi, işimizden evimize gelen insanlarız. O yüzden futbolumuzu elimizden almayın. İyi bir müsabaka olsun. Ben gene de söylüyorum, iyi olan kazansın. İyi olan da Trabzonspor olsun. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun.